La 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 la. Ee? Bedava elmas.
Gel şuna bir bakak.
Oğlum her öyle bedava elmas denilen şeye atlasaydık bugün hayatta olmazdık. Dur ben şunu bir kontrol edeceğim. Bedava elmas. Elmasın resmi.
O işareti şurayı gösteriyor.
Ee? Ana gel bir. Bakalım burada ne var?
Baba görmüyor musun? Kocaman elmas yatak var.
Oğlum bir sessiz ol. Bedava elmasları ürküteceksin.
Baba elmaslar canlı değil ki.
Dur be oğlum dur. Ne dediğimi mi biliyorum sanki heyecandan. Ana şurada bir merdiven var. Gel çıkalım. Açtım. O ne be?
Elmas sandık.
Dur bir içine bakacağım. Ana zengin olduk.
Artık kuru ekmek yemeyeceğiz.
Ana oğlum tek düşünebildiğin kuru ekmek mi? Ana bu elmaslarla var ya neler yaparız neler. Bu seslerde ne, ne oluyor? Kim benim elmas dolusu yatağımdan elmaslarımı çalmaya çalışır? Kim var orada? Hey çıkın oradan, sen de kimsin?
Baba sakın aşağıya inme.
Oğlum bir dur, şuradaki altınları alıyorum.
Sana dedim ki gelme.
Çık yatağımın içindeki. O ses de ne be? Ee? Ana G M S gibi de tuvalet, senin ne işin var burada? Asıl sizin ne işiniz var? Bu yatak dolusu elmaslar benim.
Yo senin değil ki, orada tabelada bedava yazıyor.
He, sen de git al. Deli deli konuşma. Ah, bu elmaslar benim. Hemen aldıklarını bırak zombi. Veren el alan elden üstündür. Al bakayım. Bu ne be? Sadaka mı veriyorsun dilenciye?
Bu yataktan düşen sana bu.
Aa, deli deli konuşmayın. Aa, verin paralarımı, verin elmaslarımı. Hadi be oradan ana, ben bunu aldım. Aa, gel buraya, sizi var ya mahvedeceğim.
Ya git sen, daha sana bir sürü bedava var.
Bunlar bedava değil. Bunlar bilim adamı skibidi tuvaletin. Hadi be oradan, kimi kandırıyorsun oğlum, koş. Ana hala peşimizde, yürü gitme. Oğlum gitti mi?
Gitti baba, gelmiyor.
Dur bir bakayım. Evet oğlum görünmüyor. Ana yatağın tepesine çıkmış. O ne be?
Baba Nub amcanın ne işi var orada?
Anlamadım ki, öğreniriz şimdi. Hey Nub amca, bu da ne? Ne oluyor?
Hoş geldiniz zombi baba ve küçük zombi. Yeni dükkanımın açılışına siz de davetlisiniz.
Ne daveti, bunlar da ne?
Bunlar benim sattığım eşyalar.
Eşya mı? bir dolar, on dolar, yüz dolar ve bin dolar. Ana para mı satıyorsun sen burada?
Deli deli konuşma, ne para satması, onlar değeri.
He iyi o zaman. Ee, peki bunlar ne işe yarıyor?
Bu gördükleri Speaker Woman ve senin her istediğini yapmaya hazırlar. Senin asistanın olacaklar.
Asistanım mı?
Baba biz de satın alalım mı? Ne olur. Belki de yatak dolusu bedava elmaslara sahip olabiliriz Speaker Woman sayesinde.
Olur mu?
İstediğini yaptırabilirsin.
Ee, şey bende bir dolar yok da böyle bir altın stek var, olur mu?
Olur olur, hem de daha iyi olur. Oğlum siz aç zombiydiniz, nereden buldunuz bu parayı?
Üzümü niye bağını sorma.
Hadi biz şu bir dolarlı satın alalım.
Şaltere bas ve bekle.
İyi, bastım. Hani bir şey olmadı.
Bekle dedim.
Merhaba zombi baba ve küçük zombi, size itaat etmeye hazırım. Eee, bu ne be?
Baba bu benden de küçük.
Nub amca sen bizi kazıkladın mı? Ana bu bizim hiçbir işimize yaramaz ki. Kendine ayrı yoktur bunun.
İstediklerinizi yapması için boya posa gerek yok ki.
Hii!
Nasıl yok be? Biz o yatak dolusu elmas alabilmemiz için güçlü bir şey lazımdı. Ben zaten çok güçlüyüm.
Göreceğiz onu.
Beni şimdi iyi dinle. Bak şuradaki elmas yatağı gördün değil mi? Üstünde G-Man'si gibi bir tuvalet var. O her gördüğüne saldırıyor. O yüzden önce onu durduracaksın. Daha sonrasında da elmasları bize getireceksin, anladın mı? Kolay görev yapabilirim. Emrinizi yerine getireceğim zombi baba ve küçük zombi. Görecekler, benden tereddüt ettiklerine şaşıracaklar.
Baba dürbünle izlesene.
Dur izleyeceğim. Anda izliyorum. O ne be? Aha merdivende. Ne yapıyor be bu? Ala bir yeri kazdı. Sanırım yatağın içine buradan girebilirim.
Ne oluyor be? O ses de ne? Aa, kim benim yatağımı kesiyor?
Çok ses yapıyorum. Acele etmeliyim. Hızlı olmalıyım. Şimdi yukarıya çıkabilirim işte.
Ne oluyor be? Ne oluyor? Ha! Sen de kimsin?
Al bakayım sana.
<laughs> Ne oluyor? Aa!
Seni geberteceğim.
Sen kimsin Speaker Woman? Seni biz öldürmemiş miydik?
Hiç de bile kimse beni öldüremez. Aa, hayır, çok güçlü bu.
Demek elmaslarımı çalacaktın ha? Elmaslarımı çalacak olan da anasının karnından doğmadı.
Babacığım o dumanlardan neyin nesi?
Dur bakacağım şimdi. Ana dumanlardan hiçbir şey belli olmuyor ki oğlum.
Aşağıya bak.
Aşağısı mı?
O ne be? Cimesi gibi de tuvalet. He? Toprağa birisini koydu, gördün mü?
Baba, galiba toprağa koyduğun kişi bizim bir dolarlık Speaker Woman'da.
Neden biliyorum be?
Başka kim olacak baba, tek o vardı.
Oo, Noob amca, senin bu sattığın bir dolarlık Speaker Woman hiçbir işe yaramadı.
Öyle deme. Çok para veren çok düdük çalar.
Deli deli konuşma, ver paramıza.
Verilen para geri iade edilmez.
Aa,
O yataktaki elmasları istiyorum.
O zaman yüz dolarlığı satın alacaksın.
Ana benim yüz dolarım yok. E, borç versen olur mu?
Müessesemizde veresiye yok.
Oh, ben şimdi yüz doları nereden bulacağım?
Baba, aslında benim aklıma bir şey geldi.
Söyle.
Baba, bu ayki elektrik ve alışveriş paramızı yüz dolar Speaker Woman'a versek olmaz mı?
Oğlum deli deli konuşma. O yüz doları bir araya getirebilmek için ben kaç saat çalıştım, haberin var mı?
Ama baba, eğer yüz dolarlık Speaker Woman başarırsa zengin olacağız.
Ana şu an çok kararsız kaldım. Yani bilemiyorum.
Bence iyi de baba, yani zengin oluruz.
İyi be, tamam tamam be. İşte yüz dolar. Gerisine sakın ha dokunayım deme, o bizim ekmek paramız.
Hoş geldin zombi baba.
Hoş buldum. Al şu yüz dolarını. Ver şimdi yüz dolarlık Speaker Woman'ı.
Oğlum seni de çalkalıyoruz çalkalıyoruz, param bitmiyor la.
Sen ne yapacaksın parayı? Oğlum bas şaltere.
Baştam.
Emrinize hazırım zombi baba ve küçük zombi. Deminki bir dolarlık Speaker Woman da hazırdı. Yoksa sen de mi onun gibisin? Hayır, ben ondan daha güçlü, daha büyük ve daha akıllıyım.
Baba sanırsam bu Speaker Woman o yataktaki elmasları çalabilecek.
Umarım oğlum. Speaker Woman takip et beni. Şuradaki elmas yatağı görüyor musun? Evet efendim, görüşümde.
Şimdi o yataktaki elmasları bize getireceksin, tamam mı? Yatağın içi elmas dolu.
Anlaşıldı efendim. Emredersiniz. Hedef aranıyor, aranıyor. Tespit edildi. Hedef görüldü. Ateş!
Ne oluyor be? O ne be? Aa, yatağım!
Hedef vurulamadı. Hedef öldürülmek için yakınına yaklaşılıyor.
Sen de kimsin? Aa!
Burası artık benim, buradan uzaklaş.
Aa, bu benim elmas yatağım.
Çekil git buradan. Yoksa senin o küçüğüne yaptığımın aynısını yaparım.
Sen benim küçüğüme ne yaptın ha, ne yaptın?
O artık ölü.
Sen ölüsün. Aa!
Aa!
Zombi baba, küçük zombi, hedef yok edildi. Yatak dolusu elmaslar sizin. Gördüklerime inanamıyorum. Ana yüz dolarlık Speaker Woman Jim'in yok ettin. Tabii ki de efendim. Bu görev oldukça kolaydı.
Hadi baba hadi yataktaki elmasları aşağı indirek.
Doğru diyorsun oğlum, hadi. Topla şunları, topla. Ana burada ne çok elmas var be. Sabaha kadar anca toplarız.
Ne oluyor burada? Kim benim elmas yatağımdaki elmasları çalmaya cüret eder? Patron, bu Speaker Woman senin elmaslarına göz dikmiş. Güzelim, gözlerin yanlış yerde, bana bakacaksın.
Sen de kimsin? Ben sadece zombi baba ve küçük zombiyi dinlerim.
Yerinde olsam böyle bir şey demezdim. Karşındaki bilim adamı skibidi tuvalet ve bu yatağın sahibi.
Hadi oğlum, zamanımız kısıtlı. Yükle şu sandıkları da akşama kadar bitirelim. O ne be, ne oluyor? Ee? Bilim adamı skibidi tuvalet, Tesla ve motorlu skibidi tuvalet, sizin burada ne işiniz var?
Hoş geldin zombi baba. Demek elmaslarımı siz çalıyordunuz ha? Minecraft zombileri sizi. Gözünüz doymaz mı be sizin?
Aa, ne diyorsunuz be? Buradaki elmaslar bedava bir kere, tabelada yazıyor.
İstiyorsanız siz de alın.
O yazıyı nerede okuduysanız yanlış okumuşsunuz. Bu elmaslar sadece bana ait, duydun mu?
Aa, siz kaşındınız, ona yok buna yok diyorsunuz. Speaker Woman hepsini yok et. Anlaşıldı. Savaş modu devrede. Hepinizi yok edeceğim. Aa!
Ne oluyor be? Ne yapıyor bu? Patron, elindeki rokete dikkat et.
Geberin.
Baba Speaker Woman'a yardım etmeliyiz.
Oğlum nasıl edik?
Gel buraya. O elmasları bana ver.
Asla elmaslar zombi baba ve küçük zombiye ait.
Sen görürsün. Kimse bilim adamı skibidi tuvaletimize dokunamaz. Yakalayın şunu. Kapartın şunu.
Enerjim tükendi. Aa, aa, aa.
Baba yüz dolarlık Speaker Woman öldü.
Eee, yakalayın şunları, kaçmasınlar.
Hala peşimizdeler.
Minecraft zombileri.
Aa!
Ee, nereye düştük be?
Ee, oğlum sesini çıkartma.
Baba, benim gördüğümü görüyor musun?
Oğlum bir sürü sandık var.
O değil, içi para dolu.
He! Ana gökte aradığımız şeyi yerde bulduk oğlum, topla şu paraları. O bin dolarlık Speaker Woman'ı almalıyız, duydun mu beni? Noob amca, sattığın yüz dolarlık Speaker Woman da hiçbir şey yaramadı. Al şu bin doları.
Çekil şimdi kenara.
Hı? Oğlum bu paralar nereden çıktı?
Çekil kenara, çekil. İşte bastım. Gel bakalım buraya.
Merhaba zombi baba ve küçük zombi. Ne dersiniz yapmaya hazırım.
Hemen git şu elmas yatağa saldır. Oradaki üç tane koruyan skibidi tuvaleti gebert.
Anlaşıldı efendim. Hepsini olmuş bilin. Emir yerine getirilecek. Ses dalgası.
Oğlum şunun gücüne bak.
Çok güçlü.
Hadi Speaker Woman, hepsini yok et ve o yataktaki elmasları bize getir.
Anlaşıldı zombi baba ve küçük zombi. Hemen burayı terk edin.
Sen de kimsin? Bu Speaker Woman'ın sesi. Patron arkaya bak.
Sizi yok edeceğim. Üzgünüm.
Saldırın şuna. Benim yatağımdaki elmaslarımı almasına izin vermeyin. Anlaşıldı. Seni yok edeceğim.
Sen beni yok edemezsin bilim adamı. Aa, ne yapıyorsun? Hepinizi bu nükleer silahımla yok edeceğim. Aa!
Hayır. Patron bilim adamı gibi tuvalet öldü.
Hepiniz geberin.
Aa!
Al bakayım sen şu nükleer topunu.
Eee!
Zombi baba, küçük zombi, görev başarılı. Elmas dolusu yatak sizindir.
Aferin sana Speaker Woman. Elmaslar bizim mi şimdi?
Tabii ki de sizin efendim. İstediğinizi yapabilirsiniz.
Sonunda o skibidi tuvaletlerden aldık. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağ solu çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.